Evet arkadaşlar, böyle bir güzellikler. Kiraz, vişne ağacı. Vişne ağacı. Doğa, huzur, sağlık. Allah'ımıza şükürler olsun. Allah'ım bizim için neler yaratmış. Hamdolsun. Şükrümüz daim olsun inşallah. Evet arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz de bir beğeni atarsınız arkadaşlar. Beğeni yapan kardeşlerim inşallah her şey gönlünüzce olsun. Allah'ım razı olsun. Kanalımın kapanmaması için beğenilerinize ihtiyacım var arkadaşlar. YouTube beni kısıtlamış. Paylaşım falan yapamıyorum arkadaşlar. Bol beğeni paylaşım yaparsanız canlar. Çok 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 teşekkür ederim sizlere. Allah'ım razı olsun. Allah'ım hepimize, hepimize, hepinize sağlık, sıhhat nasip eylesin Allah.
Güvercinler ötüyor. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Şöyle müstakil bir evimiz de bizim olsa arkadaşlar. Dua edin arkadaşlar. Bir oda kadar bir bahçesi olsun. Bir yer evim olsun. Ondan sonra orada kurban olduğum Allah'ım bilir gene de imanlı, ibadetli yaşlılığımızı da orada son noktayı da nasip ederse etsin inşallah. Evet. Minaremiz, kurban olduğum camimiz. Allah'ım cami yollarından ayağımızı kesmesin. Ezanlarımızı dindirmesin Allah'ım. Bayrağımızı indirmesin. Rabbim. Yürüyorum arkadaşlar. Sallanabilir yani. Evet arkadaşlar. Kuruma yaklaştık.
Allah la ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Burası sağlık ocağımız arkadaşlar. Hemen yan taraftaki de kızımın çalıştığı kurum. Ey kurban olduğum Allah'ım. Sana hamdolsun. Allah'ın hükümet konağı. Benim kızım neredeymiş? Gülay'ım. Gülay'ım. Kahvaltıyı hazırlamış benim aşkım. Yavrum benim. Ellerine sağlık. Her şey gönlünce olsun bir tanem benim. Kızımın çiçekleri. Yavrumun çiçekleri. Bu da arkadaşının herhalde. Dilek ablasının. Niye değilsin sen dostum?
Burada.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben geldim, sen yoksun be.
Sen de hoş geldin.
Ben hoş buldum. Teşekkür ederim.
Yavrumun iş masası maşallah maşallah. Tı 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 subhanallah. Evet. Tam takır. Mutfak işi görüyorlar burada. Evet. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Gelin beraber olsun. Her şey gönlümüzce olsun. Allah'a emanet olun.